Hangar map'i gelmiş ve McLaren gelmiş. McLaren. İzleyelim bakalım. Oy. Abi mükemmel ya, mükemmel. Mükemmelsin sen ya. 90 UC. İşte UC'm olsaydı basabilirdim ama param yok. Adamlar bazıları 70.000 UC basıyor, 100.000 UC basıyor. Ancak 8. kademeye geliyor. Ama bazıları da 10.000 UC'de, 9000 UC'de direkt fullüyorlar. 8. seviyeye kadar geliyorlar. Bir hangar girelim. Bakalım. Nasıl olacak? Bunun editi de büyük ihtimal uğraştıracak. Ama değer. Sizin için değer. Yeni map. Bunu beta'da falan vardı ama beta'da gördüm. Birkaç kere oynadım beta'da. Şimdi daha güzel olmuş. Benim sesim gelsin. Oyunun sesi fazla gelmesin. Benim M4. Ay bak ortada helikopter var.
Kardeşim helikopter.
Mükemmel mükemmel.
The blue team has scored for the first time.
Ay ES vurdum düşmedi. Kardeşim ölümsüzlüğü mü buldunuz? Ana vurdun. Ya yanımdan gelmiş ya. Adamı vuruyorum ölmüyor.
Kill! Cover me!
Ben de buradan gireyim. Seviye 3. Kaskı gösteriyor ama vermedi. Ananı avradını ya, oyun takıldı. Ah.
Reloading!
Aşağı atladı.
Cover me!
Clear! Reloading! Target down!
Oh.
Cover me!
Ananı avradını ya, bizim adam zannettim. Lan takılma.
Clear!
Bomba attı.
Killing spree for the red team! The red team is in the lead. Target down!
Yat aşağı oğlum.
Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading!
Ananı avradını. Ya silahı niye bırakıyorsun? Karakter. Mal karakter. Lan. Bak oyun takılıyor. Aa, sonunda birazcık sapıttım.
Location.
Vallahi elim ayağım kaçtı.
Cover me! Reloading!
Düşürdü. Tamam.
Cover me!
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Aa.
Red team victory.
Aga be, neyse. Oynamayı denedim bayağı da. Elim soğuk. Birkaç kere gireceğim, o zaman ısınır elim. Evet arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz, yani video hoşunuza gittiyse videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O bildirim zilini de açın. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.